Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal, size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi en ince detaylarıyla araştırıp, maddelere bölüp taktikler halinde anlatmaya and içtim. Ve gördüğünüz gibi tahta geri döndü. Daha güçlü, daha cesur. Seni istiyorum değil mi? <laughs> Nasıl girdim? <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes tahtayı soruyordu. Gördüğünüz gibi tahtayı evinize kadar getirdik. Ve size bomba gibi bir konuyla geldim. Bugün daygame, yani gündüz vakti insanlarla tanışma sanatını anlatacağım. Niye daygame? Çünkü gündüz tanışma sanatı aslında bu işin en önemli noktasıdır. Night game'de var gece tanışma sanatı, onu ayrıca anlatacağım. Şimdi daygame nedir? Buradan başlayalım. Daygame gündüz tanışma sanatını bir oyun haline getirmenin aslında teknik tabiridir. İnsanların aslında düşündüklerinin aksine barlar, gece kulüpleri filan insanlarla tanışmak için öyle doğru yerler filan değildir. İnsanlar gece kulüplerinde, barlarda tanışmak üzere gelen ve bakışan insanlardan o kadar rahatsız olurlar ki tanışma ve bakışma doz aşımına uğurlarlar. Siz de insanların yanına merhaba ben Özgür Uysal diye gittiğinizde artık sizden önce gelmiş onlarca insan, yüzlerce bakışın siz birikimini alırsınız, belki suratınıza bile bakmazlar. O yüzden bir insanla tanışmak için en iyi yer genellikle insanların acele etmedikleri, rahat davrandıkları, hatta tercihen beklemek zorunda oldukları ve vakit geçirmek zorunda oldukları yerlerdir. Bunlar en uygun zaman ve mekan olarak kategorize edecek olursak kafeler, asansörler, spor salonları, kütüphane ve kitapçılar ve de okul kantini, okul yemekhanesi gibi yerlerdir. Normalde insanlar barlarda tanışırız diye düşünürken insanların en büyük başarıya ulaştıkları ve sağlıklı ilişkiler kurdukları, day game'i en iyi uyguladıkları yerler genelde bu saydığım yerlerdir. Şimdi gelelim doğru zaman ve mekan seçimini nasıl yapacaksınız? Size hemen alt alta indiriyorum. Parklar, asansörler, kafeler, yemekhane ve kantin, spor salonları ve kitapçılar. Bu 6 yer sizin tanışmak için bir insanla day game'i kurabileceğiniz en iyi yerlerdir. Az önce söylediğim gibi insanlar buralarda acele etmezler. Buralara genellikle keyfen gelirler ve insanlar bu söylediğim yerlerde genelde beklemek zorundadırlar. Mesela özellikle kitapçılarda insanlarla tanışmak sandığınızdan daha kolaydır. Bir kitabın yanına gittiğinizde aynı kitaba bakıyorsanız ya da aynı rafta duruyorsanız mesela ona ya aynı yazara bakıyoruz ya da aynı rafta duruyoruz, galiba ilgi alanlarımız aynı gibi bir girizgahla ilk konuşmayı başlatabilirsiniz. Mesela kafelerde özellikle self servis olanlarda konuşma başlatmak çok kolaydır çünkü aynı sırada beklemek zorundasınızdır. Aynı şey konser sıraları için veya festival sıraları için de geçerlidir. Sıralar day game'i başlatmak için çok uygun yerlerdir. Mesela parklarda köpek gezdiren biriyle ya da bankta oturan biriyle sohbet başlatmak çok rahattır. Çünkü huzurlu bir ortamdır ve tercihen sizin de bir köpeğiniz varsa pek çok ortak noktanız da bulunmaktadır. Ve benim en sevdiğim yer asansörler. Asansörler genellikle insanların aşırı gergin olduğu, hiç kimsenin birbirinin suratına bakmadığı, herkesin böyle o böyle asansör ne zaman benim katıma gelecek diye böyle stresle beklediği ama aynı zamanda da bu stresli ortamı biri yumuşatsın diye de içten içe beklentide olduğu çok güzel az metrekareli ortamlardır. Şimdi gelelim ilk yaklaşımı nasıl yapacaksınız? Bu ilk yaklaşıma geçmeden önce size çok basit bir seeding yöntemi söyleyeyim. Mesela ne yaparsınız? İşte öğrenci işleri ilk gününüz okulunuzda. İşte etrafta herkes zaten kafası kesilmiş tavuk gibi geziyor. Ne yaparsınız? Gidersiniz birini bulursunuz. Dersiniz ki öğrenci işleri ne tarafta? O da der ki bu tarafta. Giderken seeding denir buna. Bir böyle hani ne kadar da güzelmişsin bakışı atıp hani az önce de yaptığınız sohbetin üzerinden o hani tanışıklığı da elde edip işte yani uzaktan o bakışı atıp sonrasında o insanla konuşmak üzere tohum ekmektir seeding. Tam olarak bu konuşmayı daha sonraya ertelemenin ve day game'in iyi bir tohum ekiminin çok net bir örneği. Şimdi burada en önemli dikkat etmeniz gereken nokta böyle istemeye istemeye özgüvensiz bir şekilde kısık bir sesle falan söylemeyin. Eğer ki reddedilmeyi bekliyormuş gibi söylerseniz o zaman beklediğiniz şeyi alırsınız. Kendinize güvenerek öz saygınız yüksek bir şekilde bir konuya başlarsanız o zaman mutlaka daygame'in devamında bir sonuca ulaşırsınız. Buradaki en önemli hususlardan bir tanesi sesinizin kısık olmaması. Eğer kısık sesle bir şey söylerseniz ne söyledin duyamadım der ve tekrara düşerseniz işte 1-0 yenik başlarsınız. Orada artık oyun bitmiş demektir. Dolayısıyla kendinize güvenli, ses tonunuz gayet net, yerinde, amacınızın tanışmak olduğunu, rahatsız etmek olmadığını hissettiren doğal bir sohbet başlatmak burada en dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi. Şimdi gelelim benim en çok takıldığım konulardan bir tanesine, siz ve sen meselesi. Şimdi bir konuşmaya siz diye mi başlayacaksınız, sen diye mi başlayacaksınız? Ben tamamen bunu insanın enerjisine ve ortamın müsaitliğine göre ölçerim. Genelde sen diye başlarım ama eğer ki kurumsal veya böyle gergin bir ortamsa karşı taraf siz diye başladıysa genellikle onu aynalayarak siz diye devam ederim. Ama yani eğer ki siz diye başlarsanız burada geçiş çok zor olur. Niye siz diye başlarsınız sonra sene geçmek isterseniz cümle siz diye başlar, oradan sene geçer. Karma karışık böyle Arap saçı gibi bir şey olur. Yani sen diyebilir miyim, siz diyebilir miyim? Buradaki en iyi net çözüm siz diye başladıysanız sana sen diye hitap etmem seni rahatsız eder mi deyip ondan sonra artık sohbete istediğiniz gibi rahat rahat sen diye devam edebilmektir. Ama sen diye başlarsanız bütün bunları elemiş olursunuz. Şimdi benim en sevdiğim tanışma yeri kitapçılardır. Genelde kitapçılarda ilgi alanları çok nettir ve sohbet açmak çok kolaydır. Kitapçıda yan yana geldiğiniz zaman aynı yazarı okuyoruz ya da bu yazarı okudunuz mu tavsiye eder misiniz? Ya da ben de bu yazarı okudum, eğer bunu beğendiyseniz bunları da alabilirsiniz demek. Yani genelde bir öneriyle ve soru işaretiyle bitirmek cümleyi çok değerlidir. Ya da mesela bir eleştiriyle yaklaşabilirsiniz. Ne dersiniz mesela? İşte ya bu kişisel gelişim rafındasınız diyelim. Ya bu kişisel gelişim konusunu ya çok da artık şey yaptılar, ayağa düşürdüler. Aslında eskiden iyiydi de bence ismini falan değiştirmeleri lazım gibi konuya girebilirsiniz. Ya da aynı raflarda duruyoruz, ilgi alanlarımız çok benzer. Sizin en sevdiğiniz yazar hangisi, feyz almak isterim gibi yine soru işaretiyle bitirdiğiniz ama ilgi alanlarını da yakalamaya çalıştığınız bir sohbet başlangıcı daygame için idealdir. Ya da mesela daha da pro bir seviyedeyseniz o zaman kitabın içerisinden bir cümle de söyleyebilirsiniz. Ben mesela bir kere kitapçıda yan yana dururken işte yanımda bir kitabın içerisine bakan kadına demiştim ki senden nefret etmelerinin asıl sebebi aslında senin gibi olmayı isteyip hiçbir zaman senin gibi olamayacaklarını bilmeleridir demiştim. Tabii bir baktı manyak mı bu diye. Ben dedim ki Victor Hugo'nun sözü ama bence bu kitaba da yakışırdı. Elinde Melanie Klein'ın kitabını tutuyordu, Hasret ve Şükran'ın. Ben de hani yani buraya da uyar Victor Hugo'nun gibisinden yaklaşmıştım. Hatta ondan sonra da gülümseyince ya öyle mi falan dediğinde Melanie Klein'a Memeli Klein derler. Çünkü her şeyi bir şekilde memeye bağlar demiştim ve ondan sonra da güldükten sonra sohbete başlamıştık. Mesela bu çok net, çok güzel bir giriş. Buradan sonra artık o kitapçının kafesinde gayet rahat bir şekilde kahvenizi içebilirsiniz. Kafe mesela çok tanışmak için yine kolay yerlerden bir tanesi. Özellikle bu böyle hani sıra beklediğiniz, kahveyi almak için self servis o sıralarda beklediğiniz yerler, özellikle o sıralar tanışmak için, daygame için mükemmel mekanlardır. Ne yapabilirsiniz? Orada beklerken menüye bakarsınız. Yani hiç oraya gelmemiş biri gibi de yaklaşabilirsiniz. Sürekli oraya gelen biri gibi de yaklaşabilirsiniz. Senaryoyu siz kuracaksınız. Mesela şöyle yapabilirsiniz. İşte ya o kadar çok şey var ki içinden hangisine karar vereceğimi bilmiyorum. Siz buraya sık gelir misiniz? Acaba hangisini içsem da diyebilirsiniz. Ya da ben her geldiğimde cortado içiyorum. Bu sefer işte tarçınlı şeyi çıkmış kışın. Siz içtiniz mi? Tavsiye eder misiniz? Gibi hani biliyormuş gibi de yaklaşabilirsiniz. Burada amaç doğal başlatmak sohbeti ve mesela şeyle çok güzel süsleyebilirsiniz. İsmini soruyor ya herkes, yani alıyor ismini sorup o bardağın üzerine yazıyor. İşte ismi Melis dedi mesela. Melis dedi, ismini söyledi. Merhaba ben de Özgür. Memnun oldum tanıştığıma deyip sanki oradan kendinizi avantajınıza çevirmiş gibi de yapabilirsiniz. Bu tarz böyle küçük işin içerisine böyle enstantaneler katarak da yine konuşmayı, day game'i çeşitlendirebilirsiniz. Bu yemek tarifi gibi anlatıyorum ya, helal olsun valla. Mesela asansörler benim tanışmayı en sevdiğim, konuşmayı başlatmayı en sevdiğim yerlerdir. Çünkü herkes çok gergindir ve o gerginlik biri tarafından kırılsın isterler. Mutlaka. Kimse birbirinin suratına bakmaz. Zaten daracık bir ortam, böyle gidiyorsun orada. Herkes birbirini rahatsız etmemeye çalışır. Aslında kimse rahatsız olmaz. Rahatsız olmasının nedeni insanların birbirini rahatsız etmek için çok dar bir alan, özel alanın böyle yok olduğu bir yerdir asansör. Orada mesela çok güzel, özellikle plazada falan böyle inip çıkıyorsanız, böyle iş yerine gidip geliyorsanız, ya işte ben şu kata çıkıyorum, yeni başladım, siz bu kattasınız, hani orada ne iş yeri var, nerede çalışıyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz, ya da ben de bu kata çıkıyorum, siz de o kata çıkıyorsunuz, aa siz de aynı yerde miyiz, aynı iş yerinde miyiz? Ya da mesela daha da genel, en geneli benim en sevdiğim başlatma, ya şu da herkeste aynı gerginliği yaratır değil mi? Herkes o aynaya ya da işte o rakamlara bakmak ister. Aslında herkes bu gerginliği kırmak ister ama kimse buna cesaret edemez. Ne kadar ironik değil mi? Deyip genellikle kırarım bir konuşmayı. İyi akşamlar, iyi günler. Ondan sonrasında bir iki konuşma, bir iki karşılaşmadan sonra da muhabbet gitgide şekillenir. Mesela parklar da çok kolay tanışma yerleridir. Çünkü parkta insanlar huzur içerisindedir. Tabii ki rahatsız etmeden insanların yanına gidip buraya oturabilir miyim deyip insanların yanına oturabilirsiniz. Genelde insanlar yani yalnız kalmak isterler ama birinin onlara eşlik etmesi o kadar da rahatsız etmez. Özellikle köpek varsa ve köpekle ilgiliyseniz, işte köpeğiniz hangi cins, sizi burada sık sık görüyorum, çok tatlı bir köpeğiniz var, ismi ne filan gibi buradan yola çıkarak benim de bir köpeğim vardı ya da benim de bir köpeğim var ya da bir arkadaşımın da bir köpeği var gibi konuyu evcil hayvanlar üzerinden aslında şekillendirebilirsiniz. Bunun ötesinde direkt yanına gidip ya ben geldiğimde sizi sürekli görüyorum, kusura bakmayın rahatsız etmek istemedim ama harika bir enerjiniz var. Gerçekten sizinle eğer ki rahatsız etmeyeceksem, yalnız kalmak istiyorsanız anlarım ama birkaç kelime, birkaç cümle sohbet etmek isterim bu güzel havada deyip yine konuya doğrudan da girebilirsiniz. Sadece burada tek olay, insanlar eğer yalnız kalmak istiyorlarsa onları o özgür alanında bırakabilirsiniz. Yalnız kalmak istiyorsanız anlarım dediniz. Evet yalnız kalmak istiyorum dedi. Bunu bir kere daha deneyebilirsiniz. Tabii ki yine rahatsız etmemek kaydıyla ama artık ikincide de aynı tepkiyle karşılaşıyorsanız o zaman sizinle konuşmak istemiyor demektir. Spor salonları da çok benim tanışmayı sevdiğim yerlerdir. Spor salonlarındaki insanların karakterleri çok nettir, bellidir ve hemen insanları analiz edebilirsiniz. Sürekli gelen birisi çok disiplinlidir. Arada bir gelen olabilir. İşte yani yazlık mı geliyor, kışlık mı geliyor, ömürlük mü geliyor filan insanları hemen görürsünüz. Spor salonlarında muhabbete girmek de çok kolaydır aslında. İşte mesela gittin yanı... Yalnız o hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim filan. Hani öyle de <laughs> Girebilirsiniz muhabbete ama bütün spor salonlarındaki aletler aynı kullanımda olduğu için direkt insanların yanına gidip beraber bu aleti kullanabilir miyiz? Her geldiğimde sizi görüyorum, bu motivasyonu nereden buluyorsunuz? Ben yeni başladım buraya, hani memnun musunuz? Şu an deneme aşamasındayım. Herhangi söyleyebileceğiniz bir şey var mı? Ya ben aslında evime çok yakın benim, onun için benim için çok avantajlı, başka bir yere gidiyordum normalde filan diye aslında biraz spor, biraz spor salonunun yeri, biraz spor salonunun imkanları, bunları işin içerisine katarak day game'i başlatabilirsiniz. Şimdi gelelim beden dili ve enerji konusuna. Şimdi burada göz teması ve gülümseme çok önemli. Eğer ki tatlı bir gülümseme koyarsanız suratınıza, gülümseme her kapıyı açar. Unutmayın ki İnsanların kalbinin kapısı sadece içeriden açılır. Dolayısıyla bu kapıyı aralayabilmeleri için sizin de hafif bir gülümsemeyle insanlarla konuşuyor olmanız gerekir. Sonuçta dayağa gitmiyoruz, tanışmaya gidiyoruz. Ve de göz teması konuşurken başka bir şeyle uğraşmamak, bir şeye dikkatinizi dağıtmamak ayrıca önemlidir. Yani burada önemli olan iyi bir göz teması ve tatlış bir gülümseme. Vücudunuzu rahat konuma getirmek konusuysa tabii ki bir sürü bununla ilgili farklı başka bir sürü teori var, bu işin uzmanları falan var ama ben size çok basit bir metot söyleyeceğim. Boynunuzu ve omuzunuzu rahatlatırsanız o zaman çok güzel özgüvenli bir duruş olur üzerinizde. Yani kendinizi gergin hissediyorsanız şu omuzlarınızı falan şöyle bir bırakın omuzlarınızı. Şöyle bir boynunuzu bir bırakın. Bak göreceksiniz aslında ne kadar kasılı duruyoruz biz günlük hayatımızda. Böyle kendinizi rahat bıraktığınızda bak böyle hop omurga, omuzlar falan böyle rahat rahat oynuyorsa o zaman rahatsınız demektir. Çene yukarıda değil demektir. Yani rahat bir duruş. Rahat bir duruş yeterlidir. Bir elin cebinde olmasının hiçbir önemi yoktur. Yani rahat, güzel bir alan. Çok böyle küçük değil, çok böyle büyük değil. Güzel bir alan kaplayıp ve omuzlarınızı rahat bırakır, boynunuzu rahat bırakır. Böyle işte bir elinizi cebinize atar. Böyle yüzünüze de böyle tatlı bir gülümseme yerleştirirsiniz. Sizinle konuşmayacak kimse yoktur. Çünkü artık rahatsız etmiyorsunuz demektir. Otururken de böyle aşırı yayılmış, gevşek böyle filan tarzı değil ya da böyle çok dar bir alan değil, dizler kapalı değil, ayaklar arkada çapraz değil kesinlikle. Rahat bir oturuş. Rahat. Yani kendi alanınız kadar yer kaplayan rahat bir oturuşta konuşmak her zaman iyidir. Eller masanın üzerinde her zaman, yani bu aşağıda değil çünkü hep bir şey gizliyoruz hissi verir insanlara. Gerek yok. Eller masanın üzerinde, omuzlar rahat, boyun rahat, güzel bir gülümseme, iyi bir bakış, göz teması, her şey tamam demektir. Bir de en önemlisi tabii ki konuşmayı hızlı hızlı, hareketli hareketli. Benim burada sizin böyle algı hızınıza, odak hızınıza yetişmem gerekir gibi değil. Öyle rahat, güzel, sakin ve tane tane konuştuğunuz, Bazen soruları dinlediğiniz, dinleyip cevap verdiğiniz, İnsanlar konuşurken kendi sıranızı beklemediğiniz sakin bir konuşma tonu idealdir. Ve tabii ki siz kendi bedeninizi gözlemliyorsunuz ama önemli olan karşı tarafın da beden dilini gözlemleyebilmek. Rahatsız olduğunu hissediyorsanız o zaman konuşmayı bence çok fazla devam ettirmeyin ya da sorun rahatsız olduğum bir şey mi var diye. Eğer o rahat bir tavırdaysa o zaman siz de rahat bir tavırı takınabilirsiniz. Bu işin en iyi yöntemi onun vücut dilini aynalamaktır. Bakın vücudu nasıl duruyorsa siz de öyle durun. Aynaladıktan sonra yavaş yavaş siz kendinizi rahat bir konuma getirdikçe o da sizi aynalamaya başlayacaktır. Bu çok önemli bir NLP taktiğidir. Cebinizde bulunsun. Ve gelelim konuşmanın devamına. Konuşma bir yerde tıkanır genelde. Böyledir. Yani akış eğer ki böyle çok güzel böyle tertemiz akıyorsa zaten ne ala memleket. O artık oradan sonra bana ihtiyacınız yok. Artık videoyu kapatabilirsiniz o noktadan sonra. Ama konuşma tıkandığında bazı kozlarınız var. Bu kozlar nedir? Bugünlerde neler yapıyorsun? Yani bak ne iş yapıyorsun değil. Bugünlerde neler yapıyorsun? Nasılsın? Genel olarak kendini nasıl hissediyorsun? Yani hislerini ve gün içerisindeki aktivitelerini öğrenirseniz oradan kendinize konu devşirebilirsiniz. Ya da ben kendime bir kahve daha alacağım, bir çay daha alacağım, sen de ister misin? Ya da daha da işi böyle uzatan, eğer güzel bir vakitteyseniz mesela öğle vakti gibi ya da akşamüstü gibi. Ya tam öğle vakti olduk, benim karnım acıktı. Sana bir şeyler ısmarlayabilir miyim? Çok güzel bir yer biliyorum, mutlaka denemen lazım ama bak sen hiç karışmayacaksın, her şey bende, tamam mı? Ya da işte akşam üstüne geliyor, akşamüstü şöyle güzel, yumuşak, tadımlık bir içkiyle günü kapatmak istemez miyiz? Filan gibi insanları aslında hem konuşmanın içerisindeki o rutinden çıkartan hem atmosferin rutininden çıkartan bu tarz konuşma devam ettiren cümleler Daygame'in en iyi oyun açıcılarıdır. Ve gelelim en sonuncusuna. Kapanışı nasıl yapacağız? Şimdi çok güzel gitti sohbet. Müthiş aktı böyle, güzel aktı. Ne yapıyoruz en sonunda? Ya telefon numarasını alacağız ya sosyal medyasını alacağız ya da bir sonraki randevuya söz alacağız. Bu üçü varsa iyi bir kapanış var demektir. Kapanışı yaparken genelde çok keyifli bir sohbetti. Bu sohbeti devam ettirebilmek için telefon numaranı alabilir miyim? Ya da Instagram kullanıyor musun? Seni eklememde bir sakınca var mı? Ya da daha da güzeli, bir sonraki buluşma için randevulaşmak ister misin? Ben çok keyif aldım, umarım sen de keyif almışsındır. Şurada buluşalım mı? Bir sonrakine seni kesin buraya götüreceğim. İşte bir sonrakinde şurada kesin bunu yememiz içmemiz lazım diye konuyu kapatırsanız bir sonraki artık randevuya hazırlamış, sohbeti devam ettirecek alanı kendinize açmış olursunuz. Şimdi gelelim bu kadar taktikten sonra asıl önemli meseleye. Daygame bir avlanma, bir nicelik oyunu değildir. Daygame'deki en önemli unsur doğallık ve samimiyettir. Doğallık ve samimiyet dünyanın her yerinde çekicidir. Dolayısıyla eğer ki doğal ve samimi olursanız, Daygame'in içerisinde insanları rahatsız etmediğinizden emin olursanız ve kendinize güvenir, bunun sadece bir sohbet ve tanışma amaçlı yapıldığını bilirseniz o zaman içeriden ne çıkıyorsa dışarıdan da onu edinirsiniz. Ve lütfen bizi, ben Özgür Uysal, Instagram'da takip edip paylaşmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğeniniz, yorumlarınızı benden esirgemeyiniz. Nitekim sizler için çalışmaya devam ediyoruz. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.